Zaten malzemeler kapıda.
Videoyu gerçekleştirme amacımız da ismimizde müsemma amatör balıkçıların yanında olduğumuzu, işte onlara uygun çekimler yapmak istediğimiz için bunu gerçekleştiriyoruz. Onlara faydası dokunması için bize sıklıkla sorulan soruları var. O soruların cevaplarını bulmak için Çağlar Av'dayız.
Evet. Bazı sorularımız var. Gördüğünüz gibi mesafe kuralına sağ olsun.
Merhabalar.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hepinize nasılsınız?
Hayırlı işler olsun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Tolga Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bakın dükkan burası. Kıyafet dahil. Balıkçılıkla, avcılıkla ilgili kıyafet dahil her şeyi bulmanız mümkün.
Yani gördüğünüz gibi korona ile ilgili de bütün önlemler alınmış.
Zıp. Aynen, bütün önlemi alınmış durumda.
Dikkat ediliyor her şeye.
Kardeşimiz dediğim gibi bize yardımcı olacak. Bana özellikle Facebook sayfamdan ve YouTube sayfamdan merak edilen sorular var. Mesela en çok sorulan sorulardan bir tanesi spin ve lrf arasındaki fark nedir?
Evet, aslında size sorulan sorular burada bize de daha çok sorulan sorular.
Tolga kardeşim.
Şimdi spin avcılığında özellikle kamışımızın atarı biraz daha yüksek oluyor. İşte 10.30, 10.35, 14.42, 10.50 gibi oluyor ve makinalarımızın boyutları 3000'lik, 4000'lik gibi oluyor. LRF'de biraz daha ufak yemler, yani yeri geliyor 1 gram, 2 gram, 3 gram dahi atabildiğimiz sahteler, yapay yemler oluyor ve bunlar için de kamışların daha hafif atması gerekiyor.
Anladım.
1 gramı, 2 gramı, 3 gramı atması gerekiyor. Bunun için uçları daha hassas oluyor kamışlarımızın ve o hissiyatı sağlamamız için de dolayısıyla üzerine, makinenin üzerine de ince ip sarılıyor.
Aynen.
Makinalarımızın da ufak boyutlarda olması gerekiyor. Mesela 1000'lik, 2000'lik gibi olması gerekiyor. İkisi arasındaki fark bu. Yani şöyle, spin takımı alan bir kişi 10.30, 14.42 tarzında bir kamış alan bir kişi ben lrf yapabilir miyim bununla diyor. Biz de hayır yapamazsın diyoruz. Yani ya onu alman lazım ya onu alman lazım diyoruz.
Yani haliyle. Hı hı.
LRF zaten daha çok Nisan-Mayıs aylarında, yani yazın o yemlik balığın kıyıya yanaşmasıyla yapılan bir av şekli.
Evet.
Dolayısıyla kışın çok yapılabilecek bir şey değil LRF avı özellikle. Spin daha mantıklı kaçıyor.
Bu kamışlarımızın boyutları falan hangisini tercih etmeli, bütçeye göre bunları da.
Evet. Yine sıklıkla gelen sorulardan bir tanesi işte ben spin kamış alacağım. 2.40 mı alayım, 2.70 mi alayım, 3 mü
Evet.
Şimdi şöyle, bu soru yine bize çok gelen bir soru.
alayım?
Ayrıyetten nedense şöyle bir şey var piyasada. Diyorlar ki işte benim boyum uzun, ben 2.70 kamış mı alayım? İşte benim boyum kısa, ben Şu kamışımı alayım. Şimdi bu çok yanlış bir şey bir kere.
Aynen.
Forumlarda genelde bu tarz şeyler oluyor, görüyoruz.
Böyle, hayır, niye yanlış? Şimdi Japonların, Çinlilerin boylarını biliyoruz. Yani adamlar çok ufak.
Evet.
<laughs> Yani 1.50, 1.60, 3.30, 3.40, 3.50 kamış kullanıyorlar. Yani öteki türlü adamların o kamışları kullanmamaları lazım mantıken.
Aynen.
Öyle bir şey yok. Yani boyla sınırlı değil aslında kamış olayımız. Biz bunu şöyle söylüyoruz. Genelde suyun içinde göğüs çizmesiyle yapılan spin avlarında 2.70, 2.90 gibi kamışlar uzun kalabiliyor.
Evet.
2.40 kamışlar tercih edilmeli çünkü suyun içine bele kadar girdiğimizi düşünün. O VTD aksiyonunu yapıyoruz.
Evet.
Kamışın ucu suya giriyor uzun kamışlarda. 2.40 kamışla bu çok daha rahat oluyor.
Kesinlikle.
Ama dışarıda yapılan avcılıkta da, yani kıyıda yapılan avcılıkta da mesafe açısından 2.70, 2.90 kamışlar kullanılmasını biz öneriyoruz. Yani kısacası şu, biraz buradaki tecrübelerimizden de söyleyeyim. 2.40 alan bir kişi mutlaka ve mutlaka 2.70, 2.90 bu kamışlara geçiş yapıyor.
Hı hı.
İlk tavsiyemiz genelde 2.70 ve üzeri oluyor yani.
Kamış aksiyonları var. Bu kamışın aksiyonu nasıl olmalı?
Tamam. Şimdi şöyle, kamış aksiyonunda, kamışın aksiyonunu aslında bir nevi şeyi de belirliyor. Kamışın atarı da belirliyor. Şimdi biz ilk önce müşteriye şunu soruyoruz. Siz genel olarak ne avı yapacaksınız diye soruyoruz.
Hı.
Bizim özellikle İzmir'de bölgemizde 12 ay olan balık levrek.
Evet.
Genelde levrek. Bir de son zamanlarda, son 3-4 senedir diyelim, kıyıdan çupra avcılığı da yapılabiliyor bu spin takımlarıyla. Ama biz levrek üzerinden gidecek olursak bizim atacağımız maketlerin, yani sahtelerin gramajları maksimum 20-22 gramı geçmiyor.
Evet.
Dolayısıyla bizim hiç 14-42 tarzında ağır atarlı bir kamış kullanmamıza bence gerek yok. Yani 10.30, 10.35, 7.28, 6.28 tarzında kamışlar bizim işimize kesinlikle yarıyor. Aslında burada çok da kafa karıştırmak istemiyorum ama kişinin yapacağı av şekli de önemli. Şimdi kimisi çok sert havada avlanmayı sever. Kimisi de daha yumuşak havada, yani sabah suyu dediğimiz havada işte su üstü sahtesi yüzdürmeyi, o volt dog dediğimiz aksiyonu yapmayı sever.
Sakin. Evet.
Dolayısıyla şöyle, şimdi ben mesela kendim şahsen gece avı yapıyorum ve çok sert havada avlanıyorum. Benim yumuşak kamış kullanma gibi bir durumum söz konusu olamıyor.
Aynen.
Neden olamıyor? Şimdi hava zaten sert, bana doğru geliyor. Ben havaya doğru atış yapıyorum. Kamışın ucu ne kadar çabuk durursa mesafeyi de o kadar sağlıyor. Zaten gittiği, o havada gittiği mesafe 20 metre, 30 metre. Şimdi light bir kamış dediğimiz kamışla, yani o 6.28, 10.30 dediğimiz kamışla atışı yapıyorsunuz ve kamışın ucu hala o havada sallanmaya devam ediyor.
Aynen.
İpe, misineye vuruyor ve benim mesafemi düşürüyor. Ben bunu tercih etmiyorum. Ben Vurduktan sonra ucunun bir an önce durmasını ve gidebildiği kadar sahtemin mesafe sağlamasını istiyorum. Bunun için sert aksiyonlu dediğim, yani fast aksiyon dediğim kamış tercih ediyorum. VTD aksiyonunda veya silikon zıplatmada da, ki genelde bu av yapılıyor.
Evet.
Çoğu sert havada çıkmayı sevmiyor kullanıcıların.
Aynen. Ben de dahil.
<laughs> Onlarda da işte 7.28, 10.30 tarzı kamışlar yeterli oluyor. Şimdi markalar var. Bilmiyorum telaffuz etmemde sıkıntı var mı markaları?
Yok, sıkıntı yok hayır.
Yok yok.
İşte şimdi bunun en çok piyasada kullanılan Shimano'dur, Daiwa'dır, işte Okuma'dır. Bu tarz markalar var. Kişilerin bütçelerine göre aldıkları. Şimdi 10.30 bir kamış Shimano'da medium aksiyon dediğimiz aksiyona sahipken Daiwa'da bu MH olabiliyor. Dolayısıyla kullanıcıların kafasını M ile MH ile karıştırmamaları gerekiyor.
Aynen.
Kesinlikle benim ilk anlattığım av şekillerine göre seçim yapmaları gerekiyor. Gelip her şeyden önce kamışı görüp de almaları gerekiyor. Yani bakacaklar. Şöyle koltuk altımıza giriyor. Girdikten sonra bu aksiyon mesela kimisi şunu yapar. Şöyle öyle bir hareket yok. Burada gözümüz her zaman sahtemizde olacak. Şu parmağımız yapacak o hareketi. Bakın sadece parmakla yaptığımız harekete bakın ve kamışın ucuna bakın. Kamışın ucu bu yani parmağımla yaptığım harekete ne kadar çabuk tepki verir ve ne kadar çabuk kendini şu hareketi yaptığım zaman toparlarsa kamış bizim için o kadar iyi oluyor Türkçesi.
Aynen.
Evet. Ve ne kadar hafif olursa da o kadar
Aynen.
Bizi yormaz.
kullanıcıyı yormuyor.
Yormaz.
Aha.
Aynen öyle.
Öyle söyleyeyim. Kamışta dikkat edilecek şey bence bu. Şimdi kamışın ucu şöyle vurduğum zaman tekrar ucuna bir bakarsanız bunu mesela sert havada vuruyoruz ya.
Çabuk top.
Aha.
Kendini ne kadar toparlarsa, bakın bu bile biraz zamandan sonra kendini toparlıyor. Ne kadar çabuk toparlarsa da atış mesafesinde o kadar şey yapıyor, bize avantaj sağlıyor. Ama bunu belirleyen, yani kamışın ucunun çabuk toparlanmasını belirleyen unsur da fiyat.
Aynen öyle.
Yani fiyat arttıkça da kamışın şeyi belli oluyor.
Hmm. Aynen.
Yani Tolga kardeşimle gelip kendiniz ulaştığınız zaman size her konuda destek sağlayacaktır.
Biz elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz zaten müşterilerimize.
Sorduğunuz her sorulara da cevaplayacaktır.
Şimdi kamışın size atarlarından bahsettim. Yani 10.30, 7.28, 10.35 tarzı kamışlarda üzerine takılacak makinanın bence kesinlikle 3000'lik olması gerekiyor.
Katılıyorum.
2500 ya da 3000 olması gerekiyor. Şimdi kullanıcı diyor ki ben diyor 10.30 kamış tercih ediyorum ama niye 4000'lik makine almıyorum? Ben de diyorum ki niye 4000'lik makine alasın? Şimdi 4000'lik makine 3000'liğe göre her şeyden önce biraz daha ağır.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Artı kamışla makinanın bir uyum sağlaması gerekiyor. Şimdi biz niye 10.30 kamışı veya 7.28 bir kamış tercih ediyoruz? Takım biraz daha hafif olsun, light olsun diye.
Evet.
Böyle bir şey tercih ediyorsak da üzerine takacağımız makinenin 3000'lik olmalı ki hem o hafifliği sağlayalım hem de o uyum dediğimiz olay olsun. Ve peki 4000'lik makine nerede tercih edilmeli dersek, şimdi biz maalesef hani ülke olarak her şeyi bir arada yapmak istiyoruz.
Evet.
İşte tekneden de kullanayım istiyoruz. Kıyıdan çupra avında da kullanayım istiyoruz. Aslında spinde yeri şudur 4000'lik makinanın. Lüfer kofan avı dediğimiz avlarda kullanılır 4000'lik makine.
Biraz daha güçlü değil mi tercih ediyor?
Hmm.
Evet, hem biraz daha güçlü hem biraz daha ip kapasitesi fazla diye aslında.
Aynen.
Çupra avından da bahsedeyim. Genelde işte kıyıdan 10 gram 20 gram gezer, siz daha iyi bilirsiniz
Çok iyi olur.
Veya Zoka atıyoruz biz.
gerçi onu. 10 gram 20 gram 5 gram zokayla veya atışlar yapılıyor.
Evet.
Bunu atıyorum daha light bir kamışla daha iyi mesafe atarsınız diye düşünüyorum yani.
Evet.
O şekilde gider. Ha bu 4000'lik takım ne olur mu? 10 gram 20 gramla belki olabilir ama Zoka'da biraz zorlayabilir belki.
Kesinlikle.
Yani evet. Bunun Türkçesi levreye de takım yapsak, lüfere kofanaya da takım yapsak kıyıda çupra avında kullanılabiliyor. Yani kullanıyor bütün kullanıcılar.
Bir sürü marka var. Bu markaları işte filanca markayı almadık da işte Shimano'su var, Daiwa'sı var, Albastar'ı var, bilmem nesi var.
Şimdi evet abi, yani önemli mi?
Bir sürü marka var. Bu önemli mi hani alırken?
Tabii ki önemli aslında. Şöyle önemli. Şimdi az önce bahsettim. Bu kamışlar çok hassas kamışlar olduğu için kırılabilir. Yani atarken de kırılabilir. Bir yere taktırdığımız zaman yanlış kullanımdan dolayı kırılıyor genelde ama kırılabilir.
Hı hı.
Şimdi kırıldığı zaman kullanıcının geldiği ilk yer aldığı yer oluyor.
Evet.
Evet.
Yani şimdi geliyor, ben bu kamışı kırdım diyor, ne yapacağım diyor. Tabii o da üzgün.
Hı hı.
Ben ona o parçayı bulabilmeliyim. Ben bulabildiğim genelde şeyleri satıyorum. Markaları satıyorum, satmaya çalışıyorum. Bulabilmeliyim. Ben o adamı mahcup etmemem gerekiyor. Dolayısıyla şöyle marka üzerinden gidersek, işte Shimano'dur, Daiwa'dır tarzında ürünler üzerinden gidersek, bunlarda herhangi bir problem daha bugüne kadar yaşamadık parça konusunda.
Hı hı. Hı hı.
Aynen.
Çünkü atıyorum Shimano'nun bir uygulaması var. Shimano'da kamış üretimden kalkmış olsa dahi 2 sene hem parça şeyi veriyor bize,
Garantisi.
Garantisi veriyor.
garantisi veriyor. Parça yoksa o ürün yerine çıkan diğer ürünü parça fiyatından sıfır olarak müşteriye veriyor.
Temin ediyor.
Yani çok memnun ediyor.
Ha, süper.
Özellikle Shimano'nun makine ve kamış konusundaki bu uygulaması güzel. Daiwa'da da parça konusunda problem yaşamıyoruz. Onu da söyleyeyim yani.
Gayet iyi.
Anladım. Şimdi kamışlardan bahsettik, makinelerden bahsettik. Biz yine söyleyelim yani hiç bilmeyen, çok az bilen arkadaşlar için biz buradayız bugün.
Evet abi.
Bu işin son halkası artık kamıştan, makineden sonra üzerine takacak olduğumuz misina.
Misina mı ip mi?
Misina mı, ip mi bu ya da işte nasıl bir misina seçelim?
Aynen.
Bu takımı hani birbirine uydurduk makineyi kamışa.
Hı hı.
Bir de buna uygun misina seçimi diyelim genel olarak.
Şimdi şöyle, biz ilk kullanıcıya genelde ip tavsiye etmiyoruz. İp tavsiye etmememizin sebebi ip şeyde kullanacağımız, spinde kullanacağımız İpin o mumlu dediğimiz dışı kaygan bir ip olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani 4 örgü ipleri zaten tavsiye etmiyoruz. 4 örgü ipler daha çok teknede kullanım için. Aşağı nasıl?
Polietilen kaplama diye biliyoruz değil mi onu? PE kaplama, polietilen kaplama.
Polietileni var bunun, kaplama olmayanı var.
Polietileni var.
Yani bir sürü oranı var. Şimdi o üstündeki mumun kalitesi de var.
Anladım.
Şimdi 90 liraya 8 örgü bir ip var günümüz şartlarında.
Aynen öyle.
150 liraya da var, 300 liraya da var, 500 liraya da var. Hani bu üzerindeki ipin artık içindeki ham maddenin karışımıyla alakalı bir şey.
Aynen öyle.
Biz ilk kullanıcıya ip tavsiye etmiyoruz, misina tavsiye ediyoruz. Çünkü ilk kullanıcı kuş gözü dediğimiz düğümü yapabiliyor. Ondan sonra olabiliyor. İpte çözme olayı olmadığı için şimdi adam atıyorum ipe 90 lira para vermiş. Daha ilk atışta kuş gözü yapmış. Yazık günah. Yani ona da yazık günah.
Tabii.
Hani baktığımız zaman en azından misina ile o acemiliğini atmasını istiyoruz. Ondan sonra biz zaten burada ip sarıyoruz.
Başka
Şimdi bunun haricinde hani bir paket program olarak spinle ilgili her şeyi öğrenmeye geldik bugün.
Evet.
Yani öğrenmenin yaşı yok. Biz de bir takım şeyleri biliyoruz, ediyoruz ama hani Tolga anlattıkça dağarcığımızda yer ediyor. Bunu da biz de
aynen.
Estağfurullah.
sizinle birlikte öğrenmiş oluyoruz.
Bildiklerimizi anlatıyoruz.
İşi ehline sormak lazım. Tolga da iyi bir levrekçi bu arada. Kış günlerindeyiz.
Evet.
En çok bu spin avları levrek için kullanılıyor. Tabii çupra için de yoğunlukla İzmir için de kullanılıyor.
Evet. Evet.
Ama levrekte kullanıyoruz. Bu dinle yandımın levreklerini <laughs> yakalamak için nasıl bir sahteler kullanmamız gerekiyor? Sahteler nedir, nasıldır? Şimdi dükkanın içine girdiğimiz zaman sahteden geçilmiyor mesela.
Evet abi.
Evet.
Şunu mu alayım, bunu mu alayım, bizim orada bu mu gider, o mu olur, bu mu olur? Milyonlarca soru var kafamızda ve arkadaşlarımızın bize ilettiği.
Şimdi abi
Bu konuda bize yardımcı olursan işte hangi sahte nedir, nasıldır, nasıl kullanılır?
şimdi bize en çok sorulan soru. Gece ne atacağım? İşte gündüz ne atacağım?
Evet.
Soru bu.
Bir sürü çeşit var.
Aynen.
Kafamız karışıyor.
Şimdi şöyle ben şuraya geçeyim size bir
Nasıl yapalım?
Tabii ki.
Tamam.
kısaca hemen anlatayım. Aslında çok fazla kafa karışacak bir şey yok. Birazcık mantık yürütmesi gerekiyor kullanıcıların.
Tamam.
Şimdi şurada limon dediğimiz bir sahtemiz var. İşte bu İMA markasının, şu Megabass markasının, şu Daiwa markasının.
Çeşitli markaların birbirine benzeyen şeyleri bu.
Özellikle rengi gösteriyorum. İşte Smith markasının, yine Daiwa'nın başka bir şeyi, Shimano'nun. Hep bakın, hep bütün var.
Genelde aynı renkler ağırlıklı.
Şimdi bu sahte neden var? Bu sahte özellikle ay karanlığı dediğimiz zamanda balığın görebilmesi için yapılmış bir sahte ve gerçekten etkili olmuş bir sahte.
Hı hı.
Çok özür dilerim. Ay karanlığındayken ayın olmadığı gece mi?
Ayın olmadığı, karanlığın olduğu gece.
Olmadığı gece. Tamam.
Gecelerde daha çok işleyen.
Şimdi bu sahteye baktığımız zaman, şimdi ben size sorayım, bu sahte ne, hangi balığa benziyor?
Vallahi istavrit mi desek?
Valla bence bir şeye benzemiyor. Hani şey olarak
<laughs> Yani
Bence benziyor.
benzemiyor.
illa zorlarsak bir şeylere benzetiyoruz.
<laughs> Renk olarak bir şeye benzemiyor. Yani
Evet evet.
Evet.
bizim gördüğümüz bir balık
Böyle bir balık yok normalde.
Değil.
yok yani. Ama işte aşağıda bunu kim bilir nasıl görüyor. Bu önemli.
Evet.
Balığın nasıl gördüğünü.
Hani biz buna beyaz tonundan, sarı tonundan, UV'dir bunun altı bu arada.
Evet.
Hı hı.
O tonlardan yola çıkarak gece görebiliyor diyoruz. Çünkü hakikaten de bu rengi seviyor.
Tepki veriyor hayvan buna.
Baktığımız zaman bu renk kullanılıyor. İşte mor kafa dediğimiz beyaz ton kullanılabiliyor. Burada size başka gece tonu ne gösterebilirim?
Gece avlarında. Aha.
İşte yine sedef dediğimiz üstü pembeli bir renk gece kullanılabiliyor. Şimdi kullanıcı diyor ki ben diyor gece aldığım sahteyi diyor gündüz kullanamam mı diyor. Şimdi sen bu sahteyi hava deniz çok berrakken kullanırsan vurmaz. Çünkü çok net görecek o sahteyi yani.
Evet.
Mantıken vurmaz. Gündüz ne yapıyoruz? Daha natürel renkler dediğimiz işte sardalyaya benzeyen, kefale benzeyen, aynen gündüz için daha natürel tonlara bakıyoruz.
Şimdi bir şeylere benzetmeye başlıyoruz yani gündüz için olanlarda.
Şimdi diyor ki kullanıcı, gelelim diğer soruya. Ben gündüz sahtemi gece kullanamam mı? İşte spin burada başlıyor. Mantık yürütme burada başlıyor. İlk önce spin avcısı merasına bakması lazım. Su bulanık mı değil mi?
Evet.
Hı hı.
Şimdi gece ben size soruyorum, bu mantığı anladık, çok basit.
Anladım.
Gece ay ışığı var veya ortamda bir ışık var. Su çok berrak. Ne atmalıyız?
Balığa en çok benzeyen sebep.
Yani gündüz sahtesini gece atmalıyız.
Şimdi gece de kullanabiliyoruz o zaman.
Ne oldu şimdi? Gündüz sahtesini senin gözlemlerinde gece kullanmaya başladık.
Evet.
Peki gece sahtemizi gündüz kullanmamız için ortamın nasıl oluşması gerekiyor?
Kapalı bir hava,
Hava kapalı, bulanık hava.
Kapalı bir hava, bulanık bir su.
bulanık su.
Bulanık bir su.
Evet.
Çok net yani şey bu, şeyi anlattık.
Aynen öyle.
Basit bir mantık yani.
Basit mantıkla gittik.
Bunu böyle düşündüğümüz zaman.
Şimdi bu sahtelerin, bu kadar çeşit olan sahtelerin dalarları var.
Evet.
Yani dalarları dediğimiz suyun ne kadar altından gittiği.
Hı hı.
Bu genelde marka olan bütün sahtelerin üzerinde yazar.
Hı hı.
Suyun ne kadar altına gittiği. Diyelim ki ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu renkleri de kafama yazdım. Bir sahte alacağım. Bence kimseye sormasınlar. Her kullanıcı gitsin. Sahteyi beğendin mi? Beğendim. Renk. Güzel bir renk. Aldın. Neye bakmam gerekiyor? Şöyle size göstereyim.
O çok önemli. Bir sürü şey yazıyor. Bunlar ne?
Sahtenin boyutu 9 santimmiş. 13.7 gram. Benim kamışım 10.35. Atarım ben bunu diyecek kendi kendine.
Evet.
Ondan sonra burada atış mesafesini veriyor. Yani bu saatte 10 kere atılmış, maksimum 55 metre, minimum da 52.8 metreye ulaşmış atış mesafesinde ve maksimum 30 santim dalıyormuş bu saatte.
Hmm.
Maksimum 30 santim demek, sen olabildiğince hızlı sararsan 30'a iniyor bu. Yani 40 demiyor demek.
En fazla oturuyor.
Ama yavaş sararsan 30'dan değil bu 20'den de gelebilir, 15'ten de gelebilir. Bunu deneyimlemek gerekiyor.
Hızlı sarımdaki şeyini ifade ediyor.
Sonra hocam, hazır bu konulara girmişken bir tane daha soru soracağım.
Dalar miktarını, ne kadar daldığını.
Evet abi.
Attığımız suyun derinliği de önemli değil mi seçtiğimiz?
Kesinlikle önemli.
Mesela derin suda ne atmalıyız?
Şimdi çok İzmir'den örnek vereyim. Atıyorum Çeşme bölgesi derin bir bölge. 1,5-2 metre dalarlı bir bölge. Benim de çok severek kullandığım bir sahtedir. Daiwa Crosswake bu mesela.
Hı hı.
Orada ben bununla balık alamadım. Normalde en çok balık aldığım sahtedir Daiwa Crosswake.
Bölge değişince çalışan şey de değişiyor.
Ama Çeşme bölgesinde alamadım çünkü orası derin bir bölge.
Evet.
Evet.
1,5-2 metre bir bölge. Orada kullanmamak gerekiyor. Orada ne kullanmak gerekiyor? Biraz daha suyun altından gelen, yani 1 metre civarında dalan sahteler kullanmak gerekiyor.
Evet.
Kullanıcının da bunu kendisi gözlemlemesi gerekiyor. Yani ne kullanacağını kendisi gözlemlemesi gerekiyor. Şimdi spinci çantayı bir açıyor. 20 tane sahte var. Ulan 20 sahteyi ne yapacaksın? 20 sahteyi ne yapacaksın değil. Emin olun onun bir kullanım alanı var yani.
Hepsinin yeri var. Evet.
Bir yeri var.
Evet.
Ama çok bu sahte abartılıp 100 tane 50 tane olmamalı.
Günü, saati var.
Bir gecede kullandığın sahte sayısı zaten emin olun 3'ü 5'i geçmiyor. Bir de balık aldıysan bir sahteyle zaten habire ona şans veriyorsun.
Geçmiyordur. Aha.
Sanki öteki almayacakmış gibi.
Aynen.
Böyle bir şey var. İşte dalarlı sahteler böyle kısacası. Bir de su üstü.
Aha.
Kısaca burayı da anlatayım. Avı çok keyifli olan o Voltodog aksiyonu dediğimiz, en başta da anlattığımız aksiyonla çekilen, şöyle göstereyim. Yerli üretimden göstereyim. Bu da Fatfish marka. Tamamen yerli bir üretim. Bu da şöyle.
Biraz uzaklaştırır mısın bizi?
Bu saatte de gördüğünüz gibi gaga yok. Gaga yok. Yani dalmıyor. Suyun üstünde kalıyor.
Evet.
Atışı yaptıktan sonra bu suyun üstünde bu şekilde kalıyor. Şimdi buna sizin bir aksiyon vermeniz gerekiyor. Ötekilerde pek aksiyona gerek olmuyor. Hani o dalarlarda onu anlatmadık.
Evet.
Düz sarıyoruz.
Düz sarım ya da hafif jerk dediğimiz şeyle çekiyorsunuz.
Aha.
Bunda da Voltodog dediğimiz o aksiyonu yapıyorsunuz. Onu da linkle gösterebilirsiniz.
VTD olarak arkada söyleniyor kısaltması.
Safta kalır. O yılan gibi geliyor değil mi?
Tabii gözümüz hep sahtede oluyor.
Bildiğim kadarıyla.
Sahte S çizerek gelmesi gerekiyor.
Hah, aynen.
Burada dikkat edeceğimiz şey ve en keyifli olan şey, hiç beklemediğiniz anda ayaklarınızın dibinde de balık vurabilir. Veya arkadan o suyu yarıp da takip edebilir.
Evet.
Burada kullanıcılar kesinlikle durmasın. O aksiyonu yapmaya devam etsinler. Bir de su üstü sahtelerimiz var. Su üstü sahtelerinde de çok bariz olan renklerimiz var. Şu renk. Bakın şöyle marka marka birkaç tane çıkartıyorum.
Benim de favorim zaten o renk.
Çünkü nasıl gece avlarında limon favori ise gündüz avlarında da bu renk favori.
Evet, kesinlikle.
Sardin olarak geçen bir grup bu.
Evet, artık bunu aşağıda nasıl görüyor, ne yapıyor bilmiyoruz ama genelde dediği gibi Cengiz abinin biraz sardalyaya gümüşü andırıyor.
Andırıyor.
Üst tarafı ghost olduğu için sahtenin, yani güneş ışığını aldığı için de tahminim aşağıda çok seçemiyor onu. Gümüş balığı zannediyor. O yüzden çok vuruyor.
Aha.
Bu bizim sularımızın vazgeçilmez bir rengi bu sahte.
Evet.
Bu sizin yeni gelen bir yerli bir marka daha vardı.
Bunu da
O da bunun gibi alanlarda mı kullanılıyor?
bu zaten yerli marka o Fatfish dediğimiz şu an Yani sağ olsun kullanıcılar da üstüne düşüyor yerli malı olduğu için.
Ha, tamam.
Bir de çakar sahte dediğimiz o senin bahsettiğin sanıyorum bu abi.
Süper. Ha, herhalde bu.
Bu da Adana'da yapılıyor.
Evet evet bu.
Rehat Uçtaş Usta'nın elinden yapılıyor. Gerçekten
Evet, millet bunu duyuyor, görüyor, ediyor falan da çok da bilgi sahibi değil.
yapımı da çok zor.
Bir tane var mı?
Evet.
Bu da çok işleyen bir sahte.
Evet, bu
Bildiğimiz kadarıyla bu sene getirdiniz.
Evet. Gayet güzel.
ilk başta baktığımız zaman gagası olmaması itibariyle su üstü sahtesi gibi gözükse de aslında sinking bir sahte Cengiz abi.
Hı hı.
Yani attığımız zaman dibe kadar inebiliyor bu sahte.
Ha.
Dibe indikten sonra biz normal VTD aksiyonuyla bunu çekmeye başlıyoruz ve bu yukarıya doğru yüzmeye başlıyor. Orta suya geldiği anda da kamışı dikip yukarıya doğru bu sefer vurduruyoruz.
Ha.
Yani o kaçan balık hareketini sağlıyoruz.
Can çekişen balık efekti.
Eğer kullanmayı becerirsek inanılmaz etkili bir sahte.
Süper.
Yani bunu becerebilirsek, ama normal gagası yok. Attım VTD, ana bu yüzmüyor de yüzmüyor, evet. Yani öyle yüzmüyor. Bunun bir yüzdürme şekli var.
<laughs> Hepsinin bir şekli var, evet.
Onu yapmak gerekiyor. Yani şey de bu. O su üstü sahtesi dediğimiz sahteler de bu. İşte jigler var.
Evet.
Çok kısa geçelim burayı. Jigler genelde yaz aylarında güzel çalışıyor.
Evet, bu jigleri de.
Çünkü yaz aylarında konuşmanın başında da dedik ya, hani yaz aylarında ufak balık daha çok kıyıya girer. Hayvan ufak balığı tercih eder.
Aha.
Jigleri de aynı yine VTD aksiyonu veya hafif jerklerle çekebildiğimiz yemler bizim. Yine kamışımızın atarına, meramızın derinliğine göre tercihte bulunacağız.
Bunlar kofana da güzel atlıyor diye biliyorum.
Kofana da atlar.
Bizim arkadaşımız bunun 20 gramıyla bir 4-5 tane bir günde kordondan aldığını hatırlıyorum yani.
Atlar. Şöyle söyleyeyim abi.
Pink'ti o.
Balık yiyen bütün türler jike kesinlikle vurur.
Aha. İstavrit de alıyorlar genelde bunun baby'leriyle, babyciklerle falan.
Her şey alırlar abi. Bir de
Çok değişik sürpriz bir şey bu.
aynen değişik bir yem.
Değişik bir yem.
Ve levreğin, daha doğrusu levreğin demeyelim, çoğu balığın hayır diyemeyeceği silikonlar.
Arkadaşlar silikonları hiç boş geçmeyin.
Silikon çeşitliliğini de o kadar çok ki yani
Silikonlar ve jiketler burada işte gramlarına göre işte 8'lik, 7'lik, 5'lik, 2'lik hepsi.
bütün jiketlerimiz var.
Onun dışında jiketler var. Bir de çeşit çeşit rengarenk
Evet, silikonu da çok kısa anlatmamız gerekirse silikonda olayımız şu.
silikonlar.
Şimdi dalarlı sahteleri anlattık. Dalarlı sahteler genelde havanın patlak olduğu zamanlarda çalışan sahteler.
Hı hı.
Sakin havalarda pek fazla balığı kandıramazsınız çünkü iştahsız oluyor. Sert havada kandırabilme sebebimiz suyun bulanması, karışması, hayvanın yemini daha çabuk avlıyor olması.
Hı hı. Bir de o havada ortaya çıkıyor sanki, değil mi?
Tabii o havada işte çıkma sebebi abi daha rahat avlanması.
Su çırpındıkça.
Çünkü orada su bulandığı için o da avcı yani.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir balık levrek. Şeyi seçiyor orada. Yani hayvanı seçiyor ve daha rahat yakalıyor. Sakin havada da tam tersi artık. Her şey çok sakin. O balık illaki yine var ama Daha zor yemleniyor, daha nazlı yemleniyor. Böyle
Belki daha net görüyor bizim şeyimizi.
şimdi yemlik balık da onu çok net gördüğü için yakalaması onu biraz daha zor, uğraşmak istemiyor.
Aynen.
İşte orada silikon devreye giriyor.
Evet.
Silikon balığın en yavru halini temsil ediyor. O minnow yüzüş dediğimiz yüzüşü, yavru balık yüzüşünü yapıyor.
Evet.
Onu da normal sahte gibi değil. Silikonun avantajı şu. Sahteye atıyorsunuz. Sahte 1 metre ise daları 1 metreden geliyor. 30 santimse 30'dan geliyor. Ama silikonun güzelliği şu. Silikonu atıyorsun. Silikon en dibe kadar iniyor ve dipten yukarıya doğru her yeri tarayabiliyorsun silikonda.
Doğru.
Evet.
Silikonun takılma ihtimali var mı? Evet var.
Var olabilir.
Ama kesinlikle sahteye göre daha uygun. Fiyat olarak hem daha avcı hem daha uygun.
İğne çünkü üstte oluyor. Aynen.
Dolayısıyla bir sahteye vereceğiniz parayla atıyorum 4-5 tane silikon çeşitliliği yapabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz.
Hı hı. Farklı silikon alıp deneyebiliriz, evet.
Her zaman.
Tolga sağ olsun güzel anlatımıyla bugün bize yardımcı oldu.
Allah izin verirse şu beladan hep beraber kurtulalım, şu pandemiden, çünkü biz de çok sıkıldık.
İnşallah.
Evet.
Bu bitsin. Ondan sonra ne istiyorsanız, o FC düğümü, Albright düğümü ne istiyorsanız canlı canlı, gerekirse canlı yayınla mesela grubunuzda anlatırız.
Tamam.
Soruları da alırız oradan, belki daha etkili olabilir, öyle bir şey yaparız.
Teşekkür ederiz. Tamam. Çok güzel olur.
Elimizden geldiğince inşallah,
Hatta inşallah bir gün beraber av da yaparız yani. <laughs>
En çok istediğimiz o zaten.
inşallah abi, inşallah.
Bir denk getirelim.
Evet arkadaşlar.
İnşallah.
Bugünlük
Çok teşekkür ederiz Tolga.
Biz teşekkür ederiz. Herkese rast gelsin.
dükkanımız burası.